Selam sevgili dostlar. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Sevgili dostlar, Kaş'tayım. Kaş Çukurbağ'dayım. Çukurbağ'da e, arkadaşımda kalıyorum burada. E, Safi'de. Safi'ye çok teşekkür ederim. Onun dışında hep eve giderken bu badem ağacı bungalovsu görüyorum. İnanılmaz güzel yapmışlar. Hele gece çok güzel görünüyor. Ve cıvıl cıvıl. Ondan sonra bugün burayı sizlere tanıtayım dedim. Evet. Kaş Çukurbağ. Ee, Kaş Badem Ağacı Bungalows. İyi bakın kendinize. Takip edin. Yorum yapın. Ondan sonra paylaşın isterseniz. Gününüz güzel geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Ne varsa doğada var. Görüşmek dileğiyle. Yalçın Avcı, Gurme YouTuber, Kaş. Evet, bu da bungalovun içindeki lavabosu, tuvaleti. Şöyle duş. Evet sevgili dostlar. Burası da mutfak. Şöyle çamaşır makinesi var. Buzdolap, mutfak. Lavabo.
Açabilirsiniz çekmeceleri.
Ha?
Çekmeceleri açabilirsiniz.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere şöyle buradan böyle, sonra işte buradan da mutfaktan dışarısı manzara. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere burası da ikinci kat. Çift kişilik yatak var şöyle. Çift kişilik yatak. Buradan da dışarısının manzarası şu. Evet, burası da böyle. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir yer. Sadece televizyonu var. Ondan sonra buradan böyle ikinci kata çıkıl ikinci kata çıkılıyor. İkinci katta çift kişilik yatak. Burası oturma grubu olduğu yer. Burası da şöyle. Burası salon. Buradan da dışarının manzarası. Dışarının manzarası da şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Dışarısının manzarası da böyle.
Hiç şey olmadı badem ağaçları.
Evet. Evet, badem ağacı bungalows.
Evet. <laughs>
<laughs> Şu evet, ağaçların kesilmemesi güzel olmuş yalnız.
Aynen, biz hep doğal doğal hani.
Evet. Evet, badem ağacı bungalows. Instagram'da da badem ağacı bungalows Kaş badem ağacı. Instagram hesabı arkadaşlar.
Burada da üç tane var.
Evet.
Onun üstünde bir iki tane daha var.
Evet. Geldim.
Beş tane işte. Bir üstü de iki tane diye.
Evet. Evet sevgili dostlar. Kaş'ta Badem Ağacı Bungalows. Kaş Badem Ağacı Bungalows. Instagram'dan. Öyle takip edebilirsiniz. İş artık. Evet sevgili dostlar. Kaş Badem Ağacı Bungalows. Evet sevgili dostlar, nasıl güzel görünüyor görüyor musunuz? Renklere bakın. Gerçekten huzurun adresi. Kaş Badem Ağacı Bungalows.